Bahar geliyor. Bir çiçek açılacak yine bembeyaz. Üretimin Nilüfer'deki merkezinden dünyayla buluşma hız kesmeyecek. Zamanın çarkları kötü günleri hızlıca öğütecek. Çocuklar neşeyle okullarına koşacak. Çalışmanın alın terinin gururu yerleşecek yüzlere. Yüzlerce fabrika ve on binlerce çalışanımızla Türkiye ekonomisine güç vermeye devam edeceğiz. Ulu çınarlarımız gibi dimdik ayakta kalacağız. Gün kararıp kalmayacak elbet. Bugünler geçecek. Birlikte başaracağız.